İkinci yarı başladı. Başa baş bir mücadele izledik. İkinci yarıda işler değişecek mi bakalım? Drogba ve vurdu. Top ağlarda.
Artık onu heyecan verici bir şeyler yaparken görünce şaşırmıyoruz. Tüm takım arkadaşlarına güç ve cesaret veren bir oyuncu.
The goal scorer for Fenerbahce after 47 minutes is number 11, Didier Drogba.
Evet Gökhan, savunmanın da hatası var tabii ama pasın zamanlaması mükemmeldi.
Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor.
Yaptı yine yapacağını. En iyi yaptığı iş bu. Tam da böyle anların adamı.
Sağlam bir baskı. Adam ve şut! Top ağlarda. İnanılmaz.